Geleceğin sağlığı bir ilaçla ya da herhangi bir tedavi yöntemiyle bir hastalıktan kurtulmak değil, hastalanmadan sürdürülebilir sağlıklı yaşamaktır.
Ve uzun mümkünse.
Evet, uzun ve sürdürülebilir sağlıklı yaşam. Şu an dünyadaki otoriteler buna longevity diyor. Yani sağlıklı uzun yaşam. Ömür zaten uzuyor. Mesele uzayan ömrü kaliteli yaşamak. İşte bu kaliteli yaşama noktasında kişiye özel bir takım tetkik ve terapiler yapılması lazım. Şu anda yaşadığımız dünyada maruz kaldığımız bu negatif etkiler bizim daha hızlı yaşlanmamızı sağlıyor. Biz ise kişiye özel uygulamalar yapılmasını tavsiye ediyoruz. Kişinin kendi yapısına özel takviyelerle, bir takım tetkiklerle yapılan uygulamalar daha sürdürülebilir sağlıklı yaşamın kapılarını aralıyor.
Bunu canlandıralım. Ben geldim size danıştım. Dedim ki ben gençleşmek istiyorum ya da yaşlanmamak istiyorum. Bana ne önerirsiniz geldiğimde?
Öncelikle sizi iyi bir şekilde tanımamız lazım. Bu tanıma tabii ki sohbetle başlıyor. Akabinde ileri kan testleriyle devam ediyor. Yaptığımız tetkikler neticesinde bunun içerisinde genetik testler de dahil olmak üzere ileride yakalanma riskiniz bulunan hastalıkları tespit ediyoruz ve buna yönelik önlemler alıyoruz. Ve size özel bir program oluşturuyoruz. Sağlıklı yaşamda 5 tane temel fonksiyon vardır. Bu beslenmeyle başlar. İnsan ne yer, ne içerse ona dönüşür. Beslenmeyi size özel dizayn ediyoruz. Size özel derken sizin genetik yapınıza özel olarak, bakteri floranıza özel olarak bir beslenme programı oluşturuyoruz. Daha sonrasında egzersiz çok çok önemli. Size özel bir egzersiz programı oluşturuyoruz. Burada size özelden kastım şu. Herkesin kas yapısı birbirinden farklıdır genetik olarak. Sizin yapınıza özel bir egzersiz programıyla devam ediyor. Tabii maruz kaldığımız stres çok önemli. Şu anda şehir hayatında özellikle evde, işte, trafikte sürekli olarak yoğun strese maruz kalıyoruz. Bu stresi doğru yönetmek önemli. Kaçamıyoruz, bari doğru yönetelim diyoruz. Uyku kalitesi çok çok önemli. Kaliteli bir uyku çekmek. Uykunun aşamaları vardır. Bu aşamaları düzgün bir şekilde yerine getirmek yine dediğim gibi çok çok önemli. Aynı zamanda su içme, metabolizmanın çalışması, devamını sürdürebilmesi için yeterli miktarda su içme çok önemli ve bu önerilerin de multidisipliner bir yaklaşımla yapılması lazım. Yani bir kişinin her şeyi bilmesi mümkün değildir ama her şeyi iyi bilen bir kişi muhakkak vardır.
Değil.
İşte multidisipliner yani ekip bakış açısıyla sağlıklı yaşamı planlayıp organize etmek mümkün.
Ekip halinde.
Bunda ekip olarak ne güzel ki böyle bir, Türkiye'de çünkü çok duymadık bunu. Sizinle hatta ilk defa duyuyoruz bunu. Gelecekte sağlıklı yaşamak, yani hastalanmadan yapmamız gerekenleri için kurulan bir ekip olduğunu duyuyoruz.
Evet.
Tabii ki önerileri hep dinledik bunca zaman ama böyle bir ekiple de böyle bir sağlık hizmeti verildiğinden çok memnun oldum ben.